Namık, isteyen bir şey soram sana.
Sor.
O kıyamet koptu. İnsanlar vuruldu. Eşkıyalar ablamı kaçırdı. Sen neredeydin? Hiç görmedim seni ortalarda.
Ne demek istiyorsun Vahide?
Dedim zaten, neredeydin sordum oka.
Namık bizimlaydı.
Sen ne süleysin baba? Ben dedim sizinle, Namık yok idi orada.
O da doğru. O vakit evdaydı.
Evde de dilimiş. Öyle değil mi Zarife?
Buradaydım dedim ya. Yaralılarla ilgilendim.
Öyle ya. Ahırda tayyarın kanadını sarıydın herhalde. Böyle samanların altında.
Vahide sus! Yemeğini ye!
Ne dedin? Sus! Yemeğini ye. Ne kurcalaysın sen? Aklım gitti başımdan. Unuttum.
Neyi unuttun Fatma?
Dede bu ne?
O ne ana?
Bilmeyim. Bu ne Ramiz Efendi?
Aa, bize mektup gelmiş.
He.
Çok sevindim. Hayatta sefte geliyor bize mektup. Ya, kimden gelmiş?
Bilmem kimden gelmiş, nasıl gelmiş.
Peki nereden buldun bunu?
Bir bahçede buldum, eşyaları toplaydım, bile buldum.
Aa, çok tuhaf. Ver ben bakalım onu. Hiç mektup görmedim ben hayat.
Ne lazım sana, sen dur. Bak Ramiz Efendi.
Ya ver bakalım ben. Kime gelmiş bu mektup?
Üstünde isim yazmayın.
Yazmay mı?
Yazısı yok. Nereden bileceğiz kime gelmiş?
Açmazsak nereden bileceğiz?
Aa, çok ayıp abla. Başkasının mektubunu biz niçin açalım?
Sen ne biliyorsun ki başkasının mektubu? Sen sus. Sen bak.
Aa, olmaz ana, ayıp. Aa, çok ayıp.
Sus diyeyim sana. Haydi bak.
Hadi bakalım.
Sus. Bak.
Ver Ramiz amca okuyayım şu mektubu.
Ver ben okuyayım.
Sen <laughs> okuma yazma bilir miydin Hasan?
Sen damadını hiç tanımaysın baba.
Oku.
Seni ilk gün ne vakit gördüm, sevdim.
Aferin.
Süleyem'in için. O yaprak gibi yeşil, güneş gibi parlak yüzlerin için. İpek gibi yumuşak saçların için. Utangaç dudakların, kızaran yanakların için sevdim.
Biri birine aşk mektubu yazmış.
Sen sus diyeyim. Kim kime yazmış oku.
Aa, aşk mektubu bizi ne ilgilendirir? Biz niçin okuyalım başkasının mektubunu? Aşk.
Sen sus. Sen susma.
Hem Süleyem'i seni daha niçin sevdim?
Hı.
Akıllı olduğun için sevdim. Akıllı insan da ayırır egriyi doğrudan. Hayat bazen öyle durumlar yaratır ki birbirini seven iki insan yanlış anlar birbirini. Ha. O gün sen bize ne vakit geldin beni yanlış anladın. Budur egri. Onu ben çağırmadım, onu dedem çağırmış. Budur doğru.
O benim eski nişanlımdır, bu da doğru. Ama benim gözüm seni ilk ne zaman gördü, artık bir şey görmez bundan büle, budur en doğru. Zarife seni seveyim.
Ne?
Ne?
Öyle yazayım, öyle yazayım. Zarife seni seveyim, bilin ki sen de beni seviyorsun. Alex.
Alex! Gel buraya! Gel buraya dedim sana. Alex!
Yapma baba! Dur baba dur!
Gel buraya.
Dur baba dur dur! Dur baba! Baba dur!
Çekil!
Zarife yazıklar olsun sana! Nasıl yaparsın bunu?
Sana demedim Ramiz Efendi.
Gel buraya!
Ramiz amca!
Zarife! Bak çok ileri gittin! Bittin sen, bittin!
Zarife aç dedim kapıyı! Ramiz Efendi yap bir şey, aç şu kapıyı!
Dur baba, ne yaparsın?
Ya açılmaya, sürgülemiş işte.
Hey! Aç dedim sana kapıyı, aç!
Açmam ana, açmam!
Hani arkadaştınız? Hani yüreğinizde kötülük olmadan gülüşürdünüz?
Yalancı!
Zarife!
Zarife!
Dur baba, sonra konuşursunuz.
Sen sus! Sen ne karışırsın? Aç dedim sana kapıyı, aç!
Açmam ana, açmam!
Açmayayım dey! Ben bilim sana yapacağımı, çekimi, çekil. Ay! Sen kalasın. Bak şimdi. Nasıl oluyormuş? Kitlenir. Al, öyle değil, bile kitlenir kapı.
Ramiz amca. Sabah konuşursun sakin sakin. Benim için.
Seninle hesabım bitmedi. Bak bu odadan dışarı adımını at. Bak o vakit ben sana ne yapacağım.
Sen hiç merak etme Ramiz Efendi, bak kilitledim. Bak atamaz zaten.
Seninle işim bitmedi. Bak sok kulağına buna.
Oka! Haydi.
Hadi Ramiz amca.
Bak buraya Baytar Efendi. Dimitri'yi kurtaracağım. Yoksa hiç düşünmem, vururum seni.
Kaç yaşındasın sen be çocuk?
Ne yaşı be?
Kaç yaşındasın dedim be more. Cevap ver.
24 yaşındayım.
Ben 75 yaşındayım. Deden arkadaşım idi. Hacı Musa Efendi de, Nalbur Todaris da, Berber Mahmut da hepimiz arkadaş idik. Hiçbir alıp vereceğimiz yok idi aramızda. Anlamay mısınız be more? Anlamay mısınız? Ne zaman Fransızlar, İngilizler, Ruslar soktular burunlarını Osmanlıların içine, o zamandan beri birbirimize düştük biz. Biz birbirimize düştük, Osmanlı zayıflandı.
Ama boşuna konuşayım. Söylediklerimi anlamayasınız. Çünkü çok gençsiniz. İçinizde sevgi için yer kalmamış sizin be more. Hep nefret var gözlerinizde. Bu oğlana gelince kolunu kesmesek ölür. Kangren olmuş kolu.
Kes elimi. Kes.
Haydi Hasan, aman oğlum dikkatli ol ha.
Merak etmesin baba. Benim silahım yanımdadır.
Şöyle. Haydi, hayırlı akşamlar Meyra.
Hayırlı akşamlar Ramiz Aga.
Haydi bak.
Hadi hayırlı akşamlar Hasan.
Hayırlı akşamlar Namık.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar ana. Yavaş yavaş dur.
Ulan ne işte.
Gitmeyin.
Güzel kızım benim. Güzel kızım benim.
Dikkat et kızım.
Hadi. Hadi hadi.
Haydi.
Hadi bak.
Hatice haydi.
Haydi. Haydi kalın sağlıkla.
Biz de yatalım.
Nasıl yatalım, nasıl uyuyalım Ramiz Efendi? Ya gene gelirseler?
Namık burada bak. Silahı var Namık'ın.
Doğru. Koskoca Namık. Merak etme ana, ben tutarım nöbet.
Ne gerek var Vahide? Ben beklerim sabaha kadar.
Öyle ya, sen varsın. Nasıl unutmuşum? Baskın sonrasında yaptığın kahramanlıklar dillere destan oldu.
Vahide ne karıştırırsın?
Yalan mı baba? Neredeydi bu Namık biz ablamın peşindeyken?
Seni alakadar etmez.
Bileyim bileyim, ahırdaydı. Çıkamadı akşama ka.
Senin dilin ne kadar uzadı bile. Tık içeri.
Gitme çocuğun üstüne, sonra pişman olursun.
Ey ey, gitmeyiz.
Ne yapay bu Namık? Ne zoru var bunun seninle?
Merak etmeyin Fatma yenge.
Merak etme nana, ben nöbet tutarım.
Allah Allah aklımı yarabbim.
Ben nöbet tutarım dedim.
Ben de ben tutarım dedim.
Ya ne çok konuşursunuz. Ben söyleyeceğim. Çık bir adım öne. Vayda sen evin nöbetini tutacaksın. Sen de çık bir adım öteye. Sen de Vahide'nin nöbetini tutacaksın. İşte o kadar. Haydi gidelim. Haydi.
Ey uyun.
Hayırlı geceler.
İyi nöbet tutun ha.